Hepinize selam arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz üzere Arora Cappuccino 50 cc'yi inceleyeceğiz. O kadar çok derinlerine inmeden bir yaklaşık 1500 kilometreye yaklaştım. Ne gibi deneyimler elde ettim? Hepsini sizinle paylaşacağım. Motorumuz tek silindirli. En çok sorulan sorulardan bir tanesi titreşimin var mı diye soruluyor. Yani 80 cc'ye çevrilmiş modeli bu. Tek silindir olduğundan ötürü birazcık titreşim var ama o kadar sizin ayağınızı uyuşturacak veya rahatsız edecek şekilde değil yani. Her motorda olması gerektiği kadar, öyle söyleyeyim size. Motorumuzun rengi mavi renkte. Bayağı güzel, şık bir tasarımı var. Diğer 50 cc'lere nazaran bayağı kalıplı bir modeli. Motorumuz enjeksiyonlu olup hava soğutmalıdır. Ve içinde beyni bulunmaktadır. Diğer modellerin hepsinde bulunmayan bir özellik bu. Diğer özelliklerden bahsedecek olursak da rahatlığına değinmek istiyorum. Selesi rahatlık olarak şöyle dokunduğumuzda yani idare eder ama o kadar da yol üzerinde giderken çok da rahat değil yani, normal bir şekilde. Ne çok rahat ne çok sert, idare eder şekilde. Bu şekilde burada uzunlarımız var. Şöyle açayım. Açarken şöyle bir açılış bizi karşılıyor. Işıklarımız hep yanar vaziyette olup şöyle uzunları yakayım. Uzunlarımız bu şekilde yanıyor. Aynalar yani güzel gösteriyor ama bence bir tık daha iyi yapılabilirdi. Yani yarı omuz gösteriyor, yarı yolu gösteriyor. İdare eder yine. Burada uzunlarımız var, sinyallerimiz var, kornamız var. Burada dörtlümüz var. Şu şekilde dörtlülerimizi yakalım hemen. Şöyle önden görünümü. Devir göstergemiz var şu şekilde. Burada benzin göstergesi, kilometre, yaptığımız mesafe kilometre, saatimiz var. Buradan ışıklar ayarlanabiliyor. Yaptığımız kilometreyi görebiliyoruz. Bayağı güzel düşünülmüş bir model. Yani şu anki sıfır fiyatı ortalama 45.000 TL bandında. Siz olsanız alır mıydınız? Diğer 50 cc'lere göre bayağı kalıplı ve güzel bir dış görünüşü var. Ben beğendiğimden ötürü aldım. Siz olsanız alır mıydınız? Bunu belirtirseniz sevinirim.
Motorumuzun dış görüntüsü bu şekilde. Ve şimdi kısa bir tur yapalım bakalım. Motorumuzun gidişi nasılmış. Rahatlığı hakkında da birkaç bir şey daha söyleyeyim. Videomuzu bitirelim.
Right here forever, no surrender. It's forever, you know this right here forever, no surrender. It's forever, you know, yeah. And there will be no surrender. Yeah. Come on, here we go. You know that this right here forever, no surrender. It's forever, you know this right here forever, no surrender. It's forever, you know this right here forever. I am just leaving a legacy.